Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube videosu çekiyorum. Arkadaşlar e, video atamıyorum. Sadece video indirerek şey yapıyorum. E, öyle telefonda öyle çok yer yok şu an. Annem bir telefondan mı çekerim belki, ne bileyim ben. YouTube'a gireyim bari. Çal ama ya. Çal. Bu arada şey e, ben burada arkadaşımın kanalı var ya, işte orada şey yapacağım. Şimdi onu şey yapacağım. Ee, kanala giriş yapacağım. Videoyu bitirdikten sonra. Öyle işte, kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ee, intro falan var. Yaparsınız. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayınız. Bay bay.